Bakü'de olmaktan dolayı çok mutluyuz. Ee, hiçbir yabancı çekmedik, çekmiyoruz da. Yarına her iki takım için de zor bir maç olacak. Umarım güzel maç olur. Hak eden kazansın. Ama biz de turu geçmek istiyoruz. Sadece futbolla ilgili değil, her alanda e, doğru olmayan bir şey. Her rakip önemlidir, ciddidir. Ekonomik yapıları itibariyle ve tesisleri, eğitimiyle, şartları itibariyle takımlar ve oyuncular başka yerlerde olabilirler. Ama imkansızlık içerisinde çok da başarılı olan oyuncular ve takımlar vardır. Onun için bizde öyle bir felsefe olmaz. Her maç önemli. Ee, üstten bakmayı zaten insani olarak doğru bulmam. Yani insanların kimliği, makamı, e, ünvanı, şöhreti, parası onun e, çok değerli bir insan olduğunu göstermez. Takımlar da öyledir. E, sizden daha güçlü takıma karşı siz kazanabilirsiniz. Bu zaten baktığınız zaman Azerbaycan'da futbol geçmişe göre çok mesafe aldı. Üç takımla Avrupa'da e, Konferans Ligi'nde şu anda yarışır pozisyonda görünüyor. Neftçi Bakü bir dost, bir kardeş kulüp olarak görmemize rağmen kendi adımıza kazanmak için sahaya çıkacağız. Umarım ki öyle olur. Onlara e, iyi futbolu oynayıp iyi sonuçlar alacak bir takım yaratmak için uğraşıyoruz. Şimdi elimizde bir kadro var. Buraya geldiğimiz bir kadro oynayabilecek şu andaki en iyi kadromuz. Onlarla sahaya çıkacağız. Onlara sahip çıkıp destek olmalarını bekliyoruz. Ama daha da önemlisi sahada hiçbir taşkınlığa meydan vermeden dostluk içerisinde maçı izlemelerini istiyorum. Neftçi de bu sene en pahalı takım baktığınız zaman Azerbaycan'da şu anda. E, oyun yapısı da iyi olduğunu düşünüyorum. Futbolu pozitif oynamaya çalışan, e, rakibin oyun tarzını da iyi değerlendirip oynamaya çalışan, bizi çok zorlayacağını, bizim için de çok zor bir maç olacağını söyleyebilirim. Yani Tiran takımdan daha çok daha iyi bir takımla karşılaşacağız, onu biliyorum. E, transferle ilgili şu anda konuşmanın bir anlamı yok ama o konuştuğumla ilgili yani e, bir stoper daha düşündüğümüzü söylemiştik ama yani bu çok acil, işte geç kaldık bir düşüncesi içinde değiliz. Yani mümkün olsa Afrikalı olmamaya çalışıyoruz çünkü çok fazla Afrikalı oyuncumuz var. Hepsi değerli, iyi oyuncular. O yüzden transferi biraz kenara atmakta yarar var. Bugün şu anda gündemimizde olmamalı.
E, tabii ki hedefimiz Beşiktaş'ın layık olduğu yer, e, gruplara kalabilmek, gruplardan çıkabilmek. Tabii ki hepsi adım adım ilerleyeceğiz. Gerisine bakacağız. Kontratımla ilgili e, haklının acelesi yoktur. Sabırlıyız, bekliyoruz.